Hepinize selam. Bugün canlı yayın açmak için, yani canlı yayın yaparken canlı yayın nasıl açılır göstereceğim. Pardon, yanlış yerlere girdim. Şimdi size canlı yayın açarken nasıl canlı yayın açılır göstereceğim. Da sen niye buradasın? Bazen sinirimi bozuyorsun. Bir dakika. Neyse tamam. Bir durdurayım. Tamam. Gene bir şey olmadı. Neyse. <clears throat> Arıyorsun gibi. Bir dakika arıyorum. Heh. Kullandığımız uygulamanın adı X-Rocker. X-Rocker. Ben bir iki dakika kapıyı kapatayım. Ha, kapıyı kapattığımıza göre artık göstereceğim. Xrocker'a giriyoruz. Kullandığımız uygulama bu. Size yükleyin. Hatta şöyle göstereyim. Play Store'a girecek gene. Burada X-Record, bunu yükleyeceksiniz ikinciyi. Sonra çıkıyoruz. Bakın buraya gelmiş oldu. Şurada bakın artı işareti var. Nasıl göstereyim? Şöyle bakayım bir araçlarda. Heh, fırça. Bakın şurası var ya, Allah dur yanlış yaptım. Şurası var ya, şu artı tuşuna tıklayacaksınız. Bu artı tuşuna tıkladıktan sonra Allah ne çıkıyorsun ya, sinir. Sonra zaten nasıl açılacağını size gösteriyor. Bakın şu artıya tıklayacaksınız. Kullandığımızın uygulamamızın adı da şurada X-Record. Play Store'da da ikincisi. Şu artı tuşuna tıklıyoruz. Ve sonra zaten artı tuşuna tıkladığımızda ayarlayabiliyoruz. Ben size söyledim kısaca. Sonra belki videoda göstereceğim. Hatta isterseniz şu anda videoyu geçeyim. Öyle göstereyim.